Neden herkese merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Asphalt Nitro oynayacağız. Asphalt sekiz değil. Asphalt sekiz çok beklemem gerekiyor. Onu da beş dakikada. İleri diyoruz. Ben az önce bir yarış yaptım. Güzel. E, hiçbir tuş yok. Ama arkadaşlar şurada ben sizi bekletmek istemiyorum. Videoyu durduracağım. Arkadaşlar işte işte oldu. Aslında hızlıymış ya. Bekleseymiş bir şey olmazmış. Arkadaşlar ben az önce yarış yaptım. Sonuncu oldum galiba. Aa, niye basıyorum ya? Ben buradan gidiyorum işte. Birinci. Arkadaşlar hiçbir tuş, gaz yok, gaz yok. Bunun başka videolarında gelmesini istiyorsanız bunu e, yorum olarak yazın. Zaten ben çok fazla bu aynı oyunu oynamıyorum biliyorsunuz. E, çünkü aynı oyunu oynayınca başka oyunlara yer kalmıyor. Zaten tablette Mobizen diye uygulama şey yaptı. O yüzden e, yer aldı baya. Arkadaşlar bildiğiniz bu işte Asphalt sekizin Asphalt Nitro'su. Enkaz menkaz her şey aynı. Ağzımda sakız var, konuşamıyorum ya. Ben de buradan gideceğim. Ve sadece e, ta, tablet, e, tabletinizi, telefonunuzu, telefonunuzu yönlendiriyorsunuz. Ekranı kaydediyorsunuz yani. O kadar yani bu kadarcık. Of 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 of. Enkaz arabayı fena parçaladık. Arkadaşlar ben başka şeyler de yapacağım. Yani deneyler de yapacağım. Bunu biliyorsunuzdur. Kıl payı çarpı bir diyor. Arkadaşlar onu söyledim. E, mobil oyunda ama bu. Mobil deneyde. Au. Mobil deneyde de olabilir. Mobil oyunda da. İkisi birlikte olsun. Çünkü yani şey, ben hepsini yapmak istiyorum. Eğlence Dünya çok güzel kanaldı ama güzel yapamadım onda. Ay, ay, arkadaşlar yere lan. Üçüncü enkaz. Ve her yere viraj koyarsınız. Tabi olur. Yenildik abi, yenildik. Bu ne abi ya? Beşinciyim gene abi. Oha ya, ben bunda bir ikinci olamayacağım mı? Arkadaşlar çok viraj olduğu için çok bir şey yapamıyorum.
Arkadaşlar ben şimdiden söyleyeyim, bir daha şey olmasın. Ben e, bunu tek bir kez oynama düşünüyorum. Çünkü hmm, başka oyunlara yer kalmıyor dediğim gibi. Yani bunu videosunu çektikten sonra e, belki silerim. Ben yani şu olursa e, e, alan yeterli olursa bunu silmem. Ben bir oyun yüklemeyi deneyeceğim bundan sonra. E, yüklerse bunu silmeyeceğim. Yüklemezse sileceğim. Yani çok fazla yer kaplamasını istemiyorum. Ağzım yoruldu ya. Of ya. Gene, gene yenileceğimiz için pek bir şey olmayacak ya. Kendime güvenmiyorum ama güvenmem lazım. Güvenmem lazım. Ben buradan gidiyorum gençler. Arkadaşlar o mavi şeyi azaltmamız gerekiyor çünkü o nitro. Ee, o yüzden e, niye bu mavi şey azalıyor demeyin. O nitro. Bakın. Ha, beyaz şey nitro. Mavi şey de anladınız. Beyaz şey nitro. Şimdi basacağım da şu biri geçeyim mi? Aa! Abi ne yapıyorsun ya? Şu ikinci var ya. Paramparça edeceğim şöyle. Ah, ikinciyiz, ikinciyiz hadi. Yarış böyle devam etsin. Ah, ben buradan gideceğim. Heh. Hemen beni geçemez. Ay, ben oradan geçmek istedim. Arkadaşlar e, arkadaşım Hamza'yla da bir videom olacak. Hatta Oğuzhan falan. Bana nasıl monta- montaj yapıldığını söylerseniz ben yapacağım da Çanakkale gezisinde yapamıyorum. Hadi bir dördüncülüğe, bir üçüncülüğe gidelim. Şu an var ya siz siz. Ay Allah. Aa, enkaz al enkaz sana al enkaz ya. Hepsi geçti beni. O üçüncü. İkinci. Üçüncü şu an. Hadi hadi. Ya, ya bu ne ya? Arkadaşlar beş dakika olmuş daha. Hani bir, bir el daha oynayalım. Hatta iki el oynayalım. Sonra videomuzu bitirelim. Nedense bugün harika bir video oluyor şu an. Arkadaşlar kararımı verdim. Ben bu oyunu yani bu son ilk video. Hem son hem de ilk videosu. Oha. Oo.
Oha beş lira yirmi dokuz kuruş ya, istemem ya. Gider onun oyuncağını alırım ama daha iyi. Yemin ediyorum <laughs> onun oyuncağını alırım daha iyi. Abi başka araba yok mu? Tamam şöyle bir. Ay. Baba gidiyor. Ami. Yani videonun sonu gelmeyecek, bir şey olmaz. Her videodan birer tane yeter. Yani çok incelememize gerek yok bir oyunu. Bir oyunu eşlik yeter diyorum ben. Öyle olsun. Yani daha güzel olur hem de farklı oyunlar e, inceleriz sizlerle. Şu ne? Oo, fena. Ben niye bunu denemedim o? Araba kullanıyor. <laughs> Fena. Fena. Arkadaşlar şu an arabayı işten kullanıyoruz. Ama bu daha iyi. Tamam. Asla. Arkadaşlar nedense ben bu oyunu silmek istemiyorum. Bu oyun kalsın. Hiç yarış oyunu yok yani. Kalsın. Arkadaşlar Asphalt sekizi niye oynamadın deme. Onda bir megabyte istiyor valla. Gameloft'takiler megabyte istiyor hep. Beklemem gerekiyordu. O, o, o da çok uzun sürüyor dedim. Ee, bari çok uzun sürmeyen şeylerde bir Gameloft bunu bulabilir. <gasps> Ee, şey yani araba oyunu. Yani e, şey ben Asphalt sekizi falan yüklerdim arkadaşlar ama yani çok uzun sürüyor. Ben de sizi bekletmek istemedim. Asphalt Nitro yükledim. Çok güzel bir oyun. Aynı Asphalt sekizi yani yüklemenizi tercih ederim. Yani çok güzel bir oyun. Asphalt sekizin aynısı bildiğiniz. Ama Asphalt sekizde arabanızı falan seçebiliyorsunuz. Bunu da seçemiyorsunuz. Tek bir tane var. Güzel ama. Niye nitro yapmıyorsun deme en sonlarda. Adamları bir bulsam bize farkı bozdular. Ben beşinci olduğum için şey yapmıyorum. Hiç tık yok bende beşinci olacağım için. Yani bildiğiniz normal araba kullanıyorum.
Arkadaşlar hep diyorum ee, Razal'ın kanalı Çocukların Dünyası'na da abone olmayı unutmayın. Onun kanalı benim kanalım. Ee, benim kanalım onun kanalı sayılır ya. Kuzenim ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar şunu aklınızdan çıkarmayın. Belki bu oyunu silerim, belki silmem. Ona göre yani niye bunu oynamıyorsun deme. Yani belki. Ama silerim çoğunlukla. Belki de silmem. Hoşça kalın. Bay bay.